Ne oluyor ağam?
Hayır olsun. Bir defa ne oldu?
Tebligat getirdik.
Hayırdır memur bey?
Cenap Karlıca'ya baktık.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz memur bey.
Sayın Cenap Karlıca, sizin ve oğullarınız hakkında uzaklaştırma kararı var. Bu kararı tebliğ etmek için geldim.
Uzaklaştırma mı?
Ah Yeşil ah.
Kimi kimden uzaklaştırırsınız memur bey? Karlıca ailesi hangi mazluma ilişmiş? Kimin hakkını yemiş?
Ne uzaklaştırması? Neye dayanarak?
Biz bilmeyiz. Savcılık bir karar vermiş. Biz bu kararı tebliğ etmekle yükümlüyüz. İyi günler.
İyi günler. Oku şu melet.
Aleyhine tedbir istenen Cenap Karlıca, Ünal Karlıca, Tufan Karlıca'nın korunan kişi Yeşil Çetin'e yönelik herhangi bir şiddet eyleminde bulunmamasına, Yeşil Çetin'in yanına, bulunduğu konut ve iş yerine 500 metreden fazla yaklaşmamasına, iletişim araçlarıyla rahatsız etmemesine karar verilmiştir.
Dayı. Atçı Zülfü haber yollamış. Size söylediğim atlar alıcı çıktı. Satayım mı diyor.
Kimmiş?
Bilmiyorum ama...
Arabayı hazırlayın. Gidip atları da görelim. Alıcıydı.
Tamam dayı.
Haydi.
Bir karar mı seni benden uzak tutacak Yeşil? Bir kağıt mı girecek aramıza?